Evet. Beşiktaş geldi. Bak halen bir yerleri <laughs> kapatıyor. Ay kuzum benim. Tuvaletini yaptı. Bak. Sen de mi örtüyorsun? Kokluyorlar, örtüyorlar. Bak. Senin de mi tuvaletin geldi kuzum benim? Yok. Hı. Oturdu, etrafı gözetliyor. Anne zeytin duvarda. Beşiktaş da onun yanından geldi. Hı. Leylim de gitti. Oturdu ağacın dibine. Duvara çıkacak. Ve oyuncu kuzum benim. <laughs> Çok oyuncu, çok. Hmm. Tavadaki börekleri bitirmişler. Yukarıdan koydular börek. Akşamüstü kuru mamalarından koyarım. Ben yapraklar bıyıklarına takıldı. Hı. Yuvalarını düzelttim bugün. Yuvaları iki katlı arkadaşlar. Aşağıda kutu var. Örtü serili. Üstünde de örtü serili sandık var. Üstünde de yine tel sandıklar. A yüz birdeki sandıklardan, sebze sandıklarından. Bir tane de üstüne kapalı, kırık gibi ama onların yatacakları gibi duruyor. Yağmur yağar diye güzel muşambalarını düzelttim. Şu tahtaları da önüne böyle siper yaptım. Kapıların ağzı ıslanmasın diye. O üst, üst katta yatıyorlar. Yavruları yatarken gördüm, oradan çıkarken gördüm. Oo, leylim leylim leylim. Ah leylim leylim leylim. Leylim biraz ağır. Şey gibi değil. Beşiktaş gibi değil. Beşiktaş maşallah hiç durmuyor. Bak şimdi annesini rahatsız etmeye gitti. Gördün? Annesini kaldırdı. Altına girip emecek. Yok.
Bak yedi sopayı yine. <laughs> Rahat vermiyor ki anneye. Hemen anneden bir pati. Nasıl bize küçükken terlik geliyordu. <laughs> Arkamıza, sırtımıza. Beşiktaş'ın da kafasına bir pati. Ama durmuyor ki. Hiç durur mu? Kendi kendine bile oyun yapıyor. Asma üzüm dalına. Bak buldu gene annesinin kuyruğunu. <laughs> Bak bak bak. Oyuncu oyuncu. Ha, bir de iki ayak üstüne kalkıyor. Annesi de onu oynatıyor. Kuyruğunu sallıyor ki oynasın diye. <laughs> Yapraklar sallandıkça da. Bir de oraya ip asmışlar. O iple de oynuyor. Bak nerelere çıkıyor. Leylim yok. Anam Leylim'e bak. Gelmiş burada oturuyor. Öyle uzaktan seyrediyor. <laughs> Diyor ki bu deli, ben buna bulaşmayayım. Hiç halim yok diyor. Anne gibi biraz, anne de oyuncuydu küçükken. Halen bile oynasan oynar. Hı, Beşiktaş kayboldu. Evet. Duvarda koşturup duruyor. Hiç. Bazen o duvarda yatıyorlar. Yakala annenin kuyruğunu. Hadi. Aferin sana. Canım benim. Öbür yavrularımda da böyle e, hareketsiz olanlar daha sonra e, vertigo hastalığına yakalandılar arkadaşlar. Böyle iki tane vardı. Müezza'yı da biliyorsunuz. E, annelerinden bulaşmış dedi veteriner. Onlar da böyle yemeklerini yiyip kenarlara çekilirlerdi. Çok hareketli değillerdi. Yani böyle küçükken yine hareketliydiler de. Daha sonra o kadar hareketli değillerdi. Ama Anneleri gibi Beşiktaş hareketli maşallah. Ama e, Leylim'den şüpheleniyorum ben. Oy kuzum benim, yapraklarla oynuyor. Kopar kopar. Çürüdü yapraklar. İlaçladıkları için arkadaşlar. Üzümler de öyle pek vermedi. Çok sinek vardı bu sene. Bugün hava esiyor. Yine de sıcak oluyor ama sıcak. Bak bak. Yan bahçeye bile gidiyorlar. Afacanlar. Ama tekrar evlerine dönüyorlar. Sahipler artık evlerine, yuvalarına. Hadi atla kuzum atla. Bak nasıl yerleştiriyor kendini oraya. Ay yerim ben seni ya. Teftişe çıktı her tarafa. Leylim, kuzum, aşkım. Pis, pis, pis. Leylim. Bak bak, kafasını çevirmeye bile takat yok. Leylim, aşkım. Evet arkadaşlar, böyle de kısa bir video olsun istedim. Onları görünce e, dayanamıyorum, hemen gidiyorum. E, ilginç anlarını çekmeye çalışıyorum. Leylim tuvaletinin terbiyesini almış. <laughs> Onu yaparken gördüm. Çekmek istedim. Daha önce de Beşiktaş'ı çekmiştim. Aferin kuzularıma benim. Umarım beğenerek ve severek izleyeceğiniz bir, izleyeceğiniz bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri.